Evet arkadaşlar, bu evin fiyatı dört milyon T L. dört milyon T L. iki yaşında halk plajına ne kadar? altı yüz elli metre yakınlıktadır. Özelliklerini anlatacağım, sonra konumunu da size söyleyeceğim. Değerli arkadaşlar, bu ev iki yaşında. Bu evde ne var? Kalorifer sistemi hepsi dayalı döşeli. Isı pompası takılı. Full eşyalı. Denize altı yüz elli metre. Kamera sistemi var. Panjurları var. Ekstra demir korkuluk var. Ekstra üstüne de başka başka ekstralar yapmışlar. Bundan göze en hoş gelen nedir arkadaşlar? Isı pompasının oluşu ve petekler takılı, şu anda faal çalışıyor. Kamera sistemi, panjurlar, bunlar klasik olabilir. Ancak bir ısı pompası buralarda başka da bulamazsınız. Kimse takmamış. Eşyalar da birinci sınıf eşya. Peki bu ev nerededir? Aslında bu eve yorum bakıldığı zaman şöyle yorumlanır. Bu Hisar Mahallesi de olabilir, Mavişehir'de olabilir. İkisinin kesiştiği bir yerde, yani tam teğet geçiyor ya mahalleler, İkisinin birleştiği bir yerde Büyük Anadolu, Büyük Anadolu Otel'in plajına da ya da Huzur Sitesi plajına da altı yüz elli metre yakınlıktadır. Bu hesap kitap işi buralarda gelir bakarsanız, bakın karşıda da evler var. beş milyon, işte başka başka durumlar var. Belki bizimkiler de fiyatı artırırlar. Ancak şu anda ben bu güzel eve kelepir şu bu demek istemiyorum. Kelepir deyince sanki kaliteden düşükmüş gibi. Ancak ki, yani mantıklı, ucuz, e, ucuz emsallerine göre ucuz. Şimdi biri diyecek ki neden ucuz dedin? E varsa buyur. O zaman bu ucuz demem emsallerine göre öyle bir kelime ve yorum yapıyorum. Bu akşam da abi sana da selam, Trabzon'a da selam. Bu yıl Trabzonspor'da şampiyon olacak. Ben dedim bir forma gelecekti bana. Onu da giyeceğim. Anadolu takımı. O yüzden ben normalde Galatasaraylıyım. Bu akşam maç da var. Onu da izleyeceğiz. Abi sana da söyledim hoşuna gitsin diye. Değerli arkadaşlar, şimdi geliyoruz. Bu ev, bu bey bizim sevdiğimiz, güvendiğimiz bir evdi. Bu bey abimize, ailemize, ablamıza sattık. Sonra ben aynı vicdan rahatlığıyla size de satmaya çalışıyorum. Övüyorum. Evet, övüyorum. Ev güzel. Gerçekten övüyorum. Bitkiler de var. Eğer biraz hani beni bilenler bu adam doğrudur falan derseniz, güvenirseniz güvenin, güvenmezseniz de gelin kendi yeriniz, kendiniz bakın. Dilerseniz ekspertiz yapabilirsiniz. Buna ben eskide barbekü diyordum. Bunun ismi barbeküymüş. Evet, bize tandır mandır vardı. İşte bunlar yeni modern şeyler. Ve bahçe bir de bu tarafta var. Can da tutuyor. Can, ben senin kamera işine çok karışmak istemiyorum. Evet. Can, hele geç oraya, orada ne var acaba? Barbeküyü de gösterdik. Abi bu ne takmış buralara bu? Valla bunlar kendiliğinden sensörlü. Ee, ne, ne oluyor bu? İşte zamanla akşam olunca bu kendilerine yanıyor. Uydunun e, internet için uydu verici var. E, efendime söyleyeyim, ısı pompasının motoru falan burada.
Isı pompası takımı da burada. Evin dört tarafı açık. Ev bitişik nizam değildir. Ve böyle gösteriyoruz. Evde koridor var. Ancak eve girmeden önce bizimkiler buraya bir daha ekstra bir şey yapmışlar. Ekstra bir şey yapmışlar. Çok da güzel. Orada bir oturma alanı da yaratmışlar. Evin dış cephesi gerçekten hani yapılır ya, herkes aynı boyayı sürüyor ya. Ama bunlar iyi bir boya sürmüş. Bakın gel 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 Can Bavemin. Gel. Arkadaşlar bakın bunlar hassas. Ben dedim bu abi ne kadar çok şey. Bu bu üstüne böyle bir şey yapmış. Sonra demir kokluk, sonra panjur. Bu toz muz girmesin diye yapmışlar bizimkiler. Bayağı da böylece muhafaza etmişler. Onlara da iyi bayramlar, size de iyi bayramlar. İşte bu su bazlı sıva. Bunlar mantolama, bu dekor amaçlı. Evet, gayet güzel görüyorum evi. Size de güzel göstermeye çalışıyorum sevgili arkadaşlar. Evin arka tarafını barbekü alanını gösterdik. Ağaçlarımız büyümüş. iki yaşında olması lazım. Burada süs ağacı var. İşte araba park yeri gösterdik değil mi Can? Gösterdik. Kameralarımız da var da yani şimdi gel. Biri yani birçok şey Çin'de üretiliyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Bazıları böyle kamera mı kamera. Ben de eve koydum. Ya bir ay dayanmadı gitti. Bunlar biraz daha külfetli. İşte burada bir daha güneş enerjisinden ışık alıp sonra gece yanan lambalar bir şeyler koymuş e, abimiz. Burada da böyle bir cep var. Böyle de bir daha bir cep var. Denize yakın. Ve sevgili Can gel babam. Şimdi yukarıda ne var? Bakın yukarıda bir teras komple camla kapatılmış. Oraya da göstereceğiz. O öyle P V C plastik falan koku yapar. Güneşte ağaç, gürgen mi o ağaçların ismi neyse. Evin rengi de ağır. Güzel dış cephe granit çalışması var. Su bazlı sıvalar, mantolama. Yani birçok ekstrası var bu evin. Şimdi içeride de göreceğiz, göstereceğiz. Sevgili arkadaşlar işte aydınlatmalar da gece binaya bir değişik zamanlı ya bu. Zamanı gelince yanar. Böyle binayı da böyle kamu binaları gibi süslü püslü bir ev yapacak. Bu sonradan yapıldı. Şimdi şöyle varsayalım. Geçen ben denk geldim bir televizyonun birine program yapılıyordu. İşte K D V inecek mobilyada. Yani o gerçi dünyada yalan haberin yüzde sekseni mi altmışı mı bizim ülkemizde oluyormuş. Onu da televizyondan öğrendim. Yani şimdi ben ülkemi seviyorum, şey yapmayayım. Ama orada dediler ki mobilyaya yüzde dört yüz zam gelmiş, K D V düşüreceğiz, bir şey yapacağız. Şimdi kimi diyor ki ben mobilya, böyle mobilya alamazsın yani, tertemiz mobilya. Bizimkiler fiyatı bu ölçüde tutar mı bilmiyorum. Ve eve girmeden önce bu labirenti, bu burada bizimkiler burada ne güzel zaman geçirmişler. Bakın. Yani bunlar hep ekstra. O mobilyayı nasıl alacaksın? Bakın bu para, bu para, işte bunlar para. Evin içinde birçok şey var. Ve geldik home, sweet home, welcome home, iyi günler home. Abla ben bak sizin eve girince kameradan görüyorsun. Valla ben bak çıkardım. Can sen de çıkar. Gelmeseydiniz evet. Ve eve merhaba diyoruz. Merhaba, e, merhaba dedik ki heh, orada yandı.
Gel şimdi Can. Şu mutfağa geç. Ayrı mutfaktır. Ayrı mutfaklı bir ev. Bakın biri yapıyor ya. Bakın bizim kapı geliyor. Bak gördünüz mü? Bunlar orijinalinde yoktu bak. Kapı bir yere değmiyor. O yüzden hassas, hem Anadolu hem İstanbul kültürü ikisi bir arada olunca mükemmel bir ev yapmışlar. Kapı gayet ağır. Yani kapılar var. Beşe de var. Bu kapı şimdi bu ekonomi bunalıma rağmen kim bilir kaç kapı oldu. Ve burada bir tane portmanto var. Evet, iki kapılı aynası var. İşte bu renkleri içinde hani biraz bilenler bilir. Renkleri değiştirebilirsiniz. Bir spot var. Başka da bir şey yine var. Ve mutfağı da göstereceğiz. Değerli arkadaşlar, biz şimdi kapı bacayı açmayalım. Dışarıyı gösterdik. O korkuluklar, o diğer şeyler sizi yormasın. Burası da burası salon. İşte buraya çıkıyor. Burada sürgülü kapı var. Araç otoparkı var. Havlunuzu alıp denize gidersiniz. Başka da bu rakamlara yer kalmadı. Bu bu ailenin malı aslında derin, mantıklı baktığınız zaman bizim malımız, sizin malınız. Çünkü neden öyle diyorum? Bize, size, topluma, millete faydalı insanlar. Yani bir dilenci el uzatınca, uzatınca para veren insanlar. Yolda yürüyen birini ya bu günah yoldan alalım arabamıza verelim insanlar. Biri için bir dayanışma olunca o da orada rol almak isteyen insanlar. Dolayısıyla ben de diyorum ki evleri iyi bir aileye gitsin. Dürüstçe söyleyeyim. Yoksa yani işte ben sattım gittim değil. Yani hani mal böyledir. Ve burası T V ünitesi arkadaşlar. Zaten siz görsele bakıyorsunuz. Ben de konuşuyorum. Umarım sizi yormuyorum. Gel bu petekleri de göster. Petekleri de göster. Bakın peteklerde takılı ısı pompamız var. İşte şimdi bu yapılıyor ya. Yani artık bu rakamlara ev kalmadı. Yani bu standartlarda. Yani çok ilan benim sayfamda da görürsün ama çoğu satıldı. Yani veya o rakamlarda olsa da e, bu T V ünitesi hadi kaç paradır? Yani anladınız mı arkadaşlar? Şimdi yukarıdaki ışıklar böyle aşağıya da yansıma yapıyor. Koltuklar da gayet güzel. Salon da fena değil. Ah, metreyi yine arabada unuttum. Ve şimdi salonumuzu özetledik. Salon çok iyi özetlendi mi acaba Can? Abla sana da selam. Abiye de selam. Ve geldik, geldik, geldik. Geldik arkadaşlar. Şimdi mutfağa girdik. Mutfak. Mutfak da gayet güzel. Buralar geniş. Ben gayet gayet demeye başladım. Mutfak güzel. Arada refleks de çıkıyor. Bu Çimson arkadaşlar. Bu yeni nesil bir mutfak. Bunu da ben YouTube'da çekince bu inşaatçılar bu nereden yaptınız? Bu hangi marangoz yaptı diyen çok soran oldu arkadaşlar. Bakın. Evet. Amasörleri gayet güzel.
İşte evimiz bu. Ayrı mutfak. İşte bu eşyalarla beraber dört bine. Şimdi ısı pompası var. Eşyalar var. Eşyalarda hiç oturulmadı. Artık emir komuta sizde. Bu bulaşık. Bu buzdolabı. Burası mikrodalga. Gösteriyor musun Can? Şimdi bizim kameralarda çalışıyor. Bir şarteli indirmiyoruz. Ee, şarteli ince kameralarda sıkıntı olur. Yani bu evi şu anda sevgili abimiz bizi izliyor arkadaşlar. O yüzden ama sesimiz gitmiyor herhalde. Yeni teknolojiler gelişmiş, bazen ses de alıyor. Burada da bir yemek masası var. Burada bir daha bir kalorifer peteği var. Buradan da barbekü alanına gidiliyordu. Ve burayı gösterdik, gösterdik. İşte koridor L. Burada da bir ayak yolu var. Burada da bir ayak yolu var. Lavabo var. Ve burayı da gösterelim. Aha, tertemiz bir ev. Burası da ayak yolu dedik. dört milyon Türk lirası. Çok az, çok çok minik bir sembolik pazarlık olabilir. Elçiye zeval olmaz. Dolayısıyla sadece kültürümüzde pazarlık var diye bu toplumun insanları işte hani o beklenti var. Öyle bir durum var. Öyle ben üç liram var, üç buçuğum var, üç yedi yüz, üç dokuz yüz, üç dokuz yüz bilmem de ama yani sembolik diyebilirim. Değerli arkadaşlar bir oda burada, bir tane burada, bir tane oda da orada. Burada da bir banyo var. Yukarıda da ebeveyn banyolu bir oda var. Üç oda burada. Yukarıda da ebeveyn banyolu bir oda. Burada da bir banyo var. Yani demem şu ki dört oda. Odanın biri ebeveyn banyolu. Bir de genel banyo var. Üç tane de ayrı oda var. Burayı da özetledin. Geç o merdiveni oraya. Geç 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 geç. üç beş basamak çık çık. İyice özetleyelim. Televizyonlar bizim gibi yap. Biz, bize teklif gelse biz yapmayız. Ve burada bir oda. Burada banyo. Burası etti ikinci, ora üçüncü. Yukarıda da bir oda daha var. O yüzden bu YouTube iyi oldu. İnsanlar herkesin bir televizyon oldu. Yok RTÜK, yok diksiyon, yok direksiyon. O yüzden siz de bir iş yapıyorsanız arkadaşlar kendinize bu platformlarda malınızı pazarlıyorsunuz. Ne yapıyorsanız yapın. Ve geldik. Çünkü biz, ben doksanlı yılları falan görüyorum ya. Yani aslında biz biz lale devri yaşıyoruz. Abi kim bilirdi şimdi ben televizyona çıkacağım diyecek. Teknoloji o kadar güzel. Yani insanlarla etkileşim işte bu yönde çok çok güzel. Evi görüyorsunuz. Ben de kendi kendime konuşuyorum. Burada bir dolap var. Yani dolap var, dolapçık var. Yani şimdi gidersiniz mobilyacıya, bakarsınız dolaplara. E, bu, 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 e, bu biraz bizi aşıyor. Kaç olur? İşte bu aşan dolaplardan değerli arkadaşlar. Burada da bir tane bakım masası var. Burada da kıyafetini kontrol et. Necip Fazıl'ın yaş otuz beş şiiri ama ayna bugünlerde beni iyi gösteriyor Necip amca. Ve geç tekrar buraya geç. Burada mini bir balkon var.
Burada da bir tane moderatör var. Bu kamerayı mı, televizyon mu, bu nedir? Bu belki kamerayı takip ediyor. Burada da yine petek, işte tatlı şirin abimizin evinden böyle görselleri. Can gel bir fotoğraf çekelim. Merhaba Can Bey. Abla size selam. Size selam getirmişim. Bu böyle e, radyolar vardı ya, Azerice türküler vardı o zaman. Size selam, size selam getirmişim. Ve burada mini bir balkon var. Çok büyük, öyle masa atacağınız. İki kişi oturabilir. Kapı bacayı açmayalım. Bu da bu ikinci oda. Üçüncü odayı da göstereceğiz. Yine petek. Yine böyle panjur yukarı çık, panjur aşağı in soketi var. İşte dünya yuvarlak böyle. Burada da bir şey var. Oradaki ledleri yakmadık mı ya da orijinali öyle. Bu da ikinci oda ve sevgili arkadaşlar üçüncü odaya gidelim, sonra banyoyu gösterelim. Bu da bu da üçüncü oda. Evet, üçüncü oda. Odalar geniş, yerler granit, petekler var, ısı pompası var. Denize yakın, yaz kış oturabilirsiniz. E, demişler ne istiyorsun? İki göz sevgili. Ha, bu balkonu göster. Bu balkonda panjur ejder mi açtı acaba? Evet. Değerli arkadaşlar burada diğer balkon da bu kadar. İşte geç benim yerime, postun üstüne çık. Ne güzel bir postmuş o. Evet arkadaşlar işte burası da üçüncü oda. Ha, bu ledler de güzel. Bizim elektrik mühendisleri mi artık bu kim yapıyorsa bu elektrik avizeler falan çok yenilikçi oldu. Ha, banyo, özür dilerim. Banyoyu bizi at kaçırmış gibi yaptık. Ve arkadaşlar geldik bakın. İşte ısı pompasının oluşu ne kadar güzel. Bakın buraya da havlunuzu asın. Denize gidin sonra gelin. Kendinizi tekrar sıcak suyla ısıtın. Ha, burada duşakabinimiz, penceresi de var. İşte klozet, efendime söyleyeyim, Hilton, kırmızı halı. Kırmızı halımızı da gösterdik. Zeminde salon, ayrı mutfak. Denize altı yüz elli metre dedik, üste çıktık. üç oda bir banyo gösterdik ve en üstte terasa çıkıyoruz. Can bu sefer terastan gidelim. Odaya girmeden terasa gidelim. Sevgili arkadaşlar bakın burada bir oda var ya, diyelim ki biz burada Ahmet abi yatıyor ya da işte biri yatıyor. Biz onu rahatsız etmeden gidelim. Biz böyle gidelim. Sonra o odayı da göstereceğiz. Sonra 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 teras. <laughs> Değerli arkadaşlar bu da terasımız. Teras da kapalı. Burada bir mutfak da var. İşte bu gürgen ağaç mı? Ben gürgen olduğunu bilmiyorum. Sadece gürgen diyorum ben. Evet. Herkese de bu kutsal mübarek günlerde huzur, güzellik, sağlık, Ondan sonra kanaat, her şey olsun. Ve Can, benim olduğum yere geçsen çok iyi gösterirsin. Hem mutfağı hem terası. Camlar işte mesela hani çıplak bir ev alsanız işte bunlar eşya, ısı pompası, birçok ekstrası var. Bu konumda da var, yok değil. Ancak fiyatları daha yüksek ama bu özellikle asla değil. Baktığınız zaman çünkü alıcı adam doğruyu söyler. İşte buralara da yine patlatılmış taşlar yapmışlar. Önder abi sana da selam. Ve geldik geldik. Şimdi önemli olan kanaattır. Ben ben kaç yaşında adamım. Yani ben adam nasipse zaten benden alır. Adam üç adam varmış ya, adam biri ilim istiyor, biri zenginlik, biri de kanaat istiyor. İlim isteyen ilmiyle amel etmiyor, şaşırıyor. Zenginlik şımarıyor, batıyor. Ama kanaat sahibi adam, atadan dededen bize didaktik olarak öğretenler, kanaat sahibi adam sermayesi büyük. Burada da bir oda var, çift kişilik, işte orada şey var, petek var. Burada üç kişilik bir kanepe var, yani üç oturmalı koltuk mu kanepe mi? Burada da bir tane dolabımız var, sepetimiz var ve burada bir banyomuz daha var arkadaşlar. O yüzden kanaat olursa her şey olur. Kanaat olmasa e, diyecek ben e, böyle oldum, bir daha gözü doymayacak. Geç banyonun içine. E, dolayısıyla o yüzden asıl sermaye kanaattır. Bu böyle hurafe murafe değil. Öyle diyenler kendine başka yani yorum yapıyorlar ya bazı. Der ki bu ne diyor bu? Bu doğru bir tanedir, iki tane değil. O yüzden kanaat gibisi yok. Bazı beni başka şekillerle özdeşleştirir ama biz öyle bildik. Değerli arkadaşlar, dördüncü odayı da gösterdik. Terası gösterdik. Her yeri gösterdik Can Bey. Kaç dakika oldu?
on yedi.
Ana çok uzadı. Arkadaşlar çok konuştum. Selamlar, hürmetler. Herkese en güzel bayramlar. Çok güzel bayramlar. Ancak bana güveniyorsanız, eğer ev alacaksanız gelin bakın bu eve. Yani Nazım geçerse biri alacaksa diyeceğim al, başka şansın yok. Yani bir muhabbet var ama bu ev güzel. Kaçırmayın. Hoşça kalın, iyi günler.